Merhaba sevgili örgü severler. Yeni bir örgü tasarım dersimize hoş geldiniz. Bu bölümde sizinle elbisemizin pile bölümünü hep birlikte çalışacağız.
Evet, şimdi biz yaklaşık burayı on dokuz yirmi santim kadar ördük. Şöyle bir kontrol edelim hemen. Evet, bakın bu şekilde tam yirmi santim, e, ulaşmışız, e, mavi bölümde. Ve şimdi belde bir pile, e, kesimi yapacağız ve bunun için ilk önce bir lastik bantımızı örüyoruz. sekiz tane lastiğimizi ördükten sonra beş tane düz bir şekilde örüyoruz. Buradaki düz ilmeklerimizden iki, dört, bir tane daha örüyoruz. Ve böyle yedek bir şişimize, çorap şişi, iki tarafı açık. beş tane ilmeğimizi buradaki yedek şişe alıyoruz. Ve bunu örgümüzün üst kısmına böyle kaydırıyoruz başa doğru. Ve diğer ilmeklerimizin üstüne getirecek şekilde böyle eşit koyuyoruz. Yani bu yedektekiler üste gelecek burada. Bir üstten bir alttaki ilmeğe giriyoruz ve birlikte örüp çıkıyoruz. Tekrar bir tane üstten bir tane alttan giriyoruz ve örüp çıkıyoruz. Tekrar bir üstten bir alttan girdik. Bir tane daha. Bunu dikkatli yapıyoruz. Düzgün girmemiz gerekiyor. Katı ayrılmaması lazım. Evet ve son beşinci ilmeğimi de üstten ve alttan girerek böyle kaynaştırarak örüyorum. Şimdi aynı şekilde tekrar bir sonraki beş ilmeğimizi de tekrar yedek şişe alıyoruz bu şekilde. Ve bu kez ilmeğimizin, e, bu kez örgümüzün arka bölümüne koyuyoruz. Ve buradaki ilmeklerimizi de yine eşit şekilde tutup bu kez yine bir üstten bir alttan girerek buradaki ilmeklerimizi de aynı şekilde kaynaştırıyoruz. Ve beş. Bakın ilk A pilemizi yapmış olduk. Şimdi arayı bir on ilmek düz örüyoruz yine.
Ve tekrar on tane arayı ördük düz. Şimdi yine yedek şişimize beş tane alıyoruz. Ve kaydırarak yine üst üste koyuyoruz. Ve bir tane üstten, bir tane alttan birlikte örerek birleştiriyoruz. Yine bir tane üstten, bir tane alttan birleştiriyoruz. Bir üstten, bir alttan girerek üçüncü, dördüncü ve beşinci ilmeğimizi de bu şekilde kaynaştırarak birinci pilemizi yapmış oluyoruz. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş, beş tane ilmeğimi yedek şişe aldım ve bu kez arkaya koyuyorum yedekteki ve öndeki ilmeğim bu kez bir tane buradan, bir tane yedekten alıp birlikte örüyoruz. Bir tane üstten, bir tane alttan birlikte örüyoruz. iki, üç, dört ve beş. Bakın ikinci pilemizi de yapmış olduk. Ve şimdi tekrar bir on ilmek arada örüyoruz. Ve aynı işlemi üçüncü kez ve son kez de aynı zamanda yapacağız. Yine beş ilmeğimizi yedek şişimize aldık ve üst bölüme koyuyoruz. Aynı seviyeye getirelim ilk şişimizi de. Ve buradan bir üstten bir alttaki ilmekten birer tane alarak örüyoruz. Tekrar bir üstten bir alttan ve tekrar üçüncü, dördüncü ve beşinci. Şimdi tekrar beş tane alalım. Ve bu kez arka bölüme koyuyoruz.
Eşitliyoruz şişlerimizi ve tekrar bir üsttekinden bir alttakinden girerek birlikte örüyoruz. iki, üç, dört ve beş. Evet, kalan beş ilmeğimizi de, yani bu bizim aynı zamanda ön bölümümüz oldu. Kesimimizi yapmadan önce e, burada doksan sekiz ilmek ayırmış olduk. Yani bu bölüm için doksan sekiz tane ilmek ayırmıştık. doksan tanesi e, düz olan bölümden de, sekiz tane de bu kenar bölüm, yani e, bant bölümümden de. Şimdi bir kontrol edelim ilmek sayımız kaç oldu? Çünkü onar tane hep aradan gitmiş oldu. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, altmış sekiz tane ilmeğimiz kaldı. Zaten bu kadar da kalması gerekiyordu. Evet, şimdi bizim bir sıra örüp dönüyoruz. Yani bu sıramızı normal tamamlayalım. Daha sonra önüne arkayı ayıracağız. Kol kesimine de geçeceğiz. Şimdi bir sıra örelim ve tersten de geri dönelim. Evet, şimdi ön yüze geldik ve bir sıra daha örüyoruz ve geri dönüyoruz ve daha sonra tekrar diğer tarafa üçüncü defa gidip buradaki son ilmeğimizi de açacağız. Yani toplam bir üç sıra örelim ve hep birlikte son ilmeğimizi de buradan yan bölümden açacağız ve kol kesimine de geçmeye başlayacağız zaten. Şimdi bir üç sıramızı tamamlayalım tekrar. Lastiklerimizi lastik olarak örüyoruz. Ortayı e, düz olarak devam edeceğiz. üç sıra boyunca bu şekilde bir örelim. Evet, şimdi üç sıramızı tamamladık ve arka yüzdeki ilk bölümümüze tekrar geldik ve e, buradaki yandaki son iliğimizi de açacağız şimdi hep birlikte. Ve bunun için ilk üç ilmeğimizi örüyoruz. Bir tane doluyoruz ve bir ilmeğimizi birlikte alarak kesiyoruz.
Ve tekrar bu sırayı örelim. Tekrar aynı yüze geleceğiz. Yani, e, yaklaşık, e, bir üç sıra daha örüyoruz ve kol kesimine de geçmiş olacağız. Şimdi bir üç sıra boyunca arka yüzde olduğumuz için, yani bir sıra buradan bir sıra ön yüze geleceğiz. Tekrar bu delikli bölümü kapatacağız. Arka yüzden öne geleceğiz ve ön yüze geldiğimizde üçüncü sıranın sonunda aynı zamanda kol kesimine de başlayacağız. Şimdi bir üç sıra boyunca daha örüyoruz ve daha sonra tekrar birlikteyiz.
Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Hafta içi yayınladığımız videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız abone olunuz ve bizlere yorum yazmayı sakın unutmayınız. Sevgi dolu örgüler diliyorum.